Öncelikle Sayın Oturum Başkanım, sayın katılımcılar ve sayın dinleyiciler, e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu oturumun son bildirisini ben sunacağım. E, çalışmamızın ismi Biyoenerji ve Tarım Üzerine bir literatür taraması. İnsan uygarlığı varoluşundan bu yana sürekli olarak bir enerji kaynağına ihtiyaç duymuştur. Teknolojinin gelişmesiyle paralel olarak insan uygarlığının enerji ihtiyacı artmıştır. Tarımsal üretim sonucu elde edilen enerji ile köyler ve şehirler oluşturulmuş, temel ihtiyaçların giderilmeye başlanılması ile düşünceler ortaya çıkmıştır. Enerji erişimi olan insan uygarlığı çağ atlamış, sanat ve bilim alanlarında ilerleme kaydetmiştir. Sanayi devriminin gerçekleşmesi insan uygarlığını tarım devriminin sağladığı enerjiden daha fazla enerjiyi aramaya itmiş, dünya üzerinde yer alan fosil yakıtların tespiti ve kullanımı üzerine çalışmalar hızlanmıştır. Kömür kullanımı ile ortaya çıkan ısı enerjisiyle buhar teknolojisi gelişmiş ve ilk makineler ortaya çıkmıştır. Fosil enerji kaynakları milyonlarca sene önce yaşamış olan karbon temelli organik canlıların atıkları ve kalıntılarının toprak altında birkaç termokimyasal tepkime geçirmesi neticesinde oluşmuşlardır. Günümüz yaşantısında insan uygarlığı enerji teminini daha çok fosil kaynaklardan sağlamaktadır. Fosil enerji kaynaklarının atmosfere ve doğaya vermiş oldukları zarar ve ortaya çıkarmış oldukları başta karbon olmak üzere diğer sera gazları atmosferimizi ve dolayısıyla iklimimizi etkilemektedir. Fosil enerji kullanı- kaynaklarının kullanılması sonucunda ortaya çıkan karbondioksit miktarı atmosferde giderek artmaktadır. bin yedi yüz elli yılında atmosferde milyonda üç yüz seksen parçacık civarında yer alan karbondioksit miktarı iki bin beş yılında üç yüz seksen, iki bin on dokuz yılında ise milyonda dört yüz on parçacık miktarına ulaşmıştır. İnsan uygarlığının enerjiye olan ihtiyacı artış gösterecektir. İnsan uygarlığı yenilenemeyen kaynaklar olan fosil enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeyi bir hedef haline getirip enerjiye bağlılığını fosil enerji kaynakları üzerinden değil de yenilenebilir enerji kaynakları üzerinden gidermeye çalışacaktır. Yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımı yerine doğa ile daha fazla uyumlu olan yenilenebilir enerji kaynaklarının tercih edilmesinin bazı olumlu sonuçları vardır. E, bu sonuçlara bakalım. Çevre, su ve hava kirliliği üzerine olumlu etkilerinin olması, tüketime sunulan enerjinin maliyetinin düşmesi, enerji temininde ithal ikamesi sağlanması, alternatif yakıt türlerinin elde edilmesi, yeni istihdam alanlarının sağlanması örnek gösterilebilir. İklim değişikliği ve yenilenebilir enerji arasında kuvvetli bir bağ bulunmaktadır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanım payı arttıkça fosil kaynaklı yenilenemez enerjilerin kullanımı azalacak ve zararlı gaz emisyonu olmak üzere birçok zararın önüne geçme fırsatı sunacaktır. Fosil enerjiler milyonlarca yıl önceki organik temelli atıkların topraktaki tabakalar altında bir takım termodinamik faaliyetler sonucunda oluşmasıdır. Organik maddelerin birikimi günümüzde de devam etmektedir.
Bitki ve bitki atıkları, evsel atıklar, bahçe atıkları, orman ve kağıt endüstrisi atıkları, yemek atıkları, bitkisel ürün sanayisi atıkları, hayvansal üretim atıkları, tekstil ve deri endüstrisi atıkları, evsel ve iş yeri organik atıkları, arıtma tesisleri atıkları ve benzeri atıl ve artık olan organik maddeler günümüzde oldukça önemli bir miktarda birikmektedir. Bu organik atıklarla mücadele etmenin, onlardan fayda sağlamanın yolu ise biyogaz enerjisinden geçmektedir. Bitkisel üretim ve hayvansal üretim sonucunda ortaya tonlarca atık ve atık madde çıkmaktadır. Özellikle hayvansal üretim artıklarının önemli miktarda metan gazı başta olmak üzere atmosfere zararlı gazlar saldığı bilinmektedir. Biyogaz tesisleri sayesinde organik temelli olan bu hayvansal atıkların işlenmesi ve onların doğal yapılarını kullanarak işlenmesi gerçekleşir. Biyogazın avantajları. Biyogaz teknolojisi atık geri kazanımı sağlar. Çevre ile uyumlu gübre ve enerji üretir. Biyogaz üretim işlemleri sonrasında hayvan gübresinin yaymış olduğu kokunun ortadan kalkmasını sağlar. Gübre içinde bulunan zararlı ve yabancı ot tohumlarının sahip olduğu çimlenme özelliğini kaybetmesini sağlar. Hayvansal üretim ve atık ve artıklarında yer edinen zararlı organizmalar ve canlıların etkinliğini büyük oranda kaybettirir. Biyogaz enerjisi üretim etkinliği sonrası atıklar yok olmamakta, tarımsal girdilerin en önemli paydaşlarından biri olan organik gübre haline dönüşmektedir. E, bu çalışmada literatür, yenilenebilir enerji, biyogaz, Türkiye ve tarım anahtar kelimeleriyle aranmış. Google Scholar taraması ile bin dokuz yüz seksen beş ve iki bin yirmi bir yılları arasında yayınlanmış, Türkiye'de yürütülmüş olan kırk araştırma makalesine ulaşılmış. Araştırma bulgularını biz üç ana başlık altında inceleyeceğiz. Kısa kısa. Yenilenebilir enerjiler ve biyogaz. Hakan ve arkadaşları gerçekleşmiş oldukları araştırmada dünya piyasalarında yenilenebilir enerji alanında yapılan çalışmalar ve ülkelerce belirlenmiş olan yenilenebilir enerji politikalarını incelemişlerdir. Gerçekleştirdikleri araştırmada iki bin sekiz yılında dünya üzerinde yenilenebilir enerji kaynaklarının toplam arzının enerji kaynakları içerisinde yüzde beşlik paya sahip olduğunu bulmuşlardır. iki bin sekiz yılında yüz elli beş nokta dört milyar dolar yatırım yapılan yenilenebilir enerji kaynakları endüstrisi hakkında daha sonraki dönemler için öngörüde bulunmuşlar ve bu alana yapılacak yatırımların iki bin yirmi yılında altı yüz milyar dolara ulaşacağını tahmin etmişlerdir. Seydioğulları araştırmasında artan nüfus ve ekonomik büyüme sonucunda artan enerji ihtiyacının sürdürülebilir kalkınma açısından nasıl değerlendirilebileceği hakkında incelemelerde bulunmuştur. Bu araştırmada sürdürülebilirliğin ve sürdürülebilir kalkınmanın ne olduğuna değinilmiştir. Yenilenebilir enerji ve sürdürülebilir kalkınma arasındaki birbirini tamamlayan ve birbirini etkiledikleri ilişkilerden bahsedilmiştir. Dertli ve İnaç yaptıkları çalışmada Türkiye'de yenilenebilir ekonomik büyüme, enerji tüketimi, karbondioksit emisyonu ve enerji ithalatı arasındaki ilişkiyi ekonometrik olarak analiz etmişlerdir. Yapılan incelemelerde iki bin on dört yılında Türkiye'deki toplam enerjiler içerisindeki yenilenebilir enerji payının yüzde on bir virgül altı olarak kişi başına düşen karbondioksit emisyonunu ise dört nokta beş metrik ton olarak belirtmişlerdir.
Bu analizin sonucunda modelde kullanılan değişkenlerin uzun dönemde eş bütünleşik olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca enerji ithalatında yenilenebilir enerji tüketimine doğru tek yönlü nedensellik ilişkisi tespit etmişlerdir. Süngü çalışmasında Türkiye'nin hali hazırda kullandığı yenilenebilir enerji kaynakları politikasının analizini yapmış, temel kavramları açıklamış. Daha sonra A B D ve Amerika, A B D ve Danimarka yenilenebilir enerji kaynakları politikalarını incelemiş ve Danimarka modelinin örnek alınması gerektiğini belirtmiştir. Danimarka modelinde yenilenebilir enerji üretiminin ağırlıklı olarak özel şirketler tarafından yapıldığı belirtilmiştir. Danimarka hükümetinin birkaç yılda bir düzenli olarak bir enerji planını ortaya koymakta olduğunu, mevzuatlarının yıllar öncesinden düzenli olarak geliştirilmekte ve yenilenmekte olduğunu ifade etmiştir. İl ve bölge özelinde yenilenebilir enerji ve biyogaz başlığına bakalım. Bayrakçeken ve Çetinkaya, Afyon yöresinde kırsal alanda yaşayan insanlara yenilenebilir enerji kaynaklarından biyogazı kullanarak kolay, ucuz ve pratik bir enerji kaynağı oluşturmak için biyogaz tesisi kurulum aşamalarını incelemiştir. Eker ve Toruk, Trakya bölgesinde gerçekleştirilen hayvancılık faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan atıkların biyogaz enerjisi yoluyla enerjiye dönüştürülmesi özelinde biyogaz enerjisinin her yönüyle Trakya bölgesinde kullanabilirliği konusunda çalışmışlardır. Gümüşçü ve Uyanık, tarımsal üretimde önemli bir artış gerçekleşen Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarımsal üretim atıklarından olan hayvansal üretim atıklarını kullanarak biyogaz ve biyogübre elde edilmesinin yanı sıra bu biyogaz ve biyogübrenin ekonomik anlamda katkılarının incelemesini yapmışlardır. Koçer ve Kurt yaptıkları çalışmada Malatya ilinde bir yılda oluşan kuru biyokütle miktarını ve kuru biyokütlenin ortalama ısıl değerini hesaplamışlardır. Elde ettikleri sonuçlar Malatya'daki hayvan gübrelerinden biyogaz tesisleri kullanarak yaklaşık olarak elde edilebilecek enerji miktarını hesaplamışlardır. Biyogaz ve tarım. Çakmak ve Kendirli çalışmalarında sera ısıtılmasında kullanılabilecek en uygun alternatif enerji kaynakları üzerine bir inceleme yapmış ve bu kaynakların başta biyogaz olmak üzere ülkemizdeki potansiyelleri, sera ısıtmada kullanılma olanakları ile ilgili bilgilere ve sorunlara değinmişlerdir. Erkmen ve Özdemir araştırmalarında biyogaz ünitesi olan süt ve besi sığırcılığında elde edilen gübrenin hayvan yemi üreten çiftçilere dağıtılması ve karşılığında üretilen hayvansal yemin alınmasına dayanan sözleşmeli tarım yoluyla hayvansal atık konusundaki çözümü ve organik gübrenin yaygınlaştırılması konusunu incelemişlerdir. Avcıoğlu ve arkadaşları yaptıkları çalışmada kanatlı hayvan yetiştiricileri için önemli bir sorun olan atık sorunu biyogaz tesisleri aracılığı ile çözüme kavuşturmayı hedeflemektedir. Açıkel ve arkadaşları yapılan çalışmada biyogazın üretimini etkileyen faktörler konusuna değinmiş, daha sonra hayvan gübreleri, katı kentsel atıklar, tarımsal üretim atıkları, yer fıstığı kabuğu ve zeytin karasuyu gibi organik atıkların ülkemiz genelindeki potansiyelleri incelenmiştir.
Sonuç olarak, iklim değişikliğinin etkilerinin daha görünür olmaya başladığı günümüzde doğa ile daha uyumlu olan yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim de hızlanmaktadır. Tarım ile en uyumlu olan yenilenebilir enerji biyokütle ve biyogaz enerjisidir. Biyogaz enerjisi tarımsal üretim artıklarının değerlendirilmesi açısından oldukça verimli bir enerjidir. Tarımsal atıkların işlenmesi ve gübre haline getirilmesi, biyogaz tesislerinin kurulumuna önem verilmesi gerekliliğini ortaya koymaktadır. Tarımsal üretim atıklarının organik gübreye dönüştürülmesi, temiz enerjinin sağlanması gibi birçok artısı olan biyogaz enerjisi, başta çiftçiler olmak üzere tüm tarım sektörü paydaşlarına anlatılmalı ve biyogaz üretimi yaygınlaştırılmalıdır. Ayrıca bu konuda devlet teşviklerinin verilmesi çevresel ve ekonomik faydalar sağlayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.